Ya çok güzeldi film.
Değil mi? Çok tatlıydı.
Evet ama babam kaçırdı. Bir daha babamla izleyeceğim.
Babanla da izlersin oğlum. Hadi ama yeter artık, bırakın onları. Bırakın bırakın, karnınız ağrıyacak. Ödevlerinizin başına.
Anne, ya.
Hadi öğretmeninizden konuları istedim, onun üstünden geçeceğiz. Hadi. Öfleyip pöflemek yok, yürüyün. Hazırlayın bütün ders kitaplarınızı.
Cüneyt, sen uygun bir yere park et, beni bekle, işim çok uzun sürmeyecek.
Tabii Kenan Bey.
Tamam.
Babam mı geldi? Ben açarım.
Hayır, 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 hayır. Ödevlerin başına. Kenan?
Zeynep iyi misin?
İ- iyiyim, iyiyim. Bir şey mi oldu? Ay, gelsene içeri.
Ya saatlerdir seni arıyorum. Meşgule düşüyor sürekli. Açmıyorsun telefonu. Ben de merak ettim, bir şey oldu zannettim.
Ben me meşgule falan almadım. Meşgule değil de telefonum.
İlk aradığımda biraz çaldı, sonra meşgule düştü. Sonraki aradıklarımda full meşgule düştü.
Aa, bozuldu mu acaba ya?
Bak.
Aa. Bir dakika. Bakar mısın?
Ne oldu? Oo.
İnanamıyorum.
Oktay engellemiş beni.
Evet, Oktay engellemiş. İnanamıyorum ya. Kenan çok özür dilerim. Yani saçma sapan.
Hiç sorun yok. Asla sorun yok Zeynep. Tamam, çözüldü. Bitti gitti.
Tamam. Çok pardon.
Baba?
Kaan'cığım merhaba, nasılsın?
O, oğlum bir şey söylesene, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Ödev yapmak için seni bekliyoruz anne.
Babam mı gelmiş?
Hayır.
Ne oluyor ya?
Çocukların iyice psikolojisi alt üst oldu.
Sen çocuklarla ilgilen, ben gidiyorum Zeynep.
Tamam tamam.
Görüşürüz. Haberleşiriz.
Oktay ya. Kaan'cığım. Oğlum ne oluyor?
Şu soruyu yapamadım anne.
Tamam sonra yaparız o soruyu. Gel önce bir konuşalım.
Ben ödev yapıyorum anne.
Tamam oğlum, sonra konuşuruz.